Videoya bak. komik ya. Açılıyor. Olduruyor. Çekmiyor mu ya? Bu çok komik ya. Sonra izleriz ya. Niye böyle yaptı ya? Aşkım şu sıralar para konusunda bazı problem... Oha nereye gitti lan bu? Paramı istiyorum? Hala ne diyorsun ya? O hala iç içe dedin aylar götümüzü sikecekti. 112 aradım orası neresi diyor. Mutluyum yani. Neden sen? Valla ben memelere bittim. Kapat tabi kapat. Konuşmayalım sen lan. Dijitürk gerille pazarlama yapıyor. Aboneliğimi kapattırdı. Abimi aramışlar. Ne dediler çok merak ediyorum. Abi senin birader niye böyle yapıyor Demek bu bizim Mehmet'in kardeşi ya. Bana bak abi ne dedi ki Necmi abim götünü sikecekmiş. Kavgadan önce. Kanka gidelim kafalarını kıralım. Kavgadan sonra. Ne kanka? Emin ameliyatına zor yetiştim ya. ya ne kaçması? Evet Mehmet. Evet. Çatıyı halledelim. 4 bin lira istiyoruz. Yok mu? Su sızdırması. 500 lira. Çocuk bezi mi lan bu? Sikik. Sikik. Ee, Oğlum yapmasana. Eee. Ya o çocuk ya. O ne oldu abi? Aa ver oğlumla arkadaş gibi indir ha. Ne haber lan yara? Oğlum bir manita yaptım. İlik, Beni unutmak zordur. Geleli 10 dakika oldu. edin, sıçtın. Unutmam zaten. <laughs> buradan tavşana benzet yapalım. At yapsak. Oğlum adamlar haklıymışlar. Harbi bir kereden bir şey olmuyor. Nerede kaldı? Cezmi yok mu? Onun kızının sözünü kestin. Nasıl kestiniz? Sus lan kaltak dedim ağzına vurdum. Söz işte. Geri zekalı. Benim eniştem az subaylı polis. Enceremiz de düdüklü. Bu olmadı da he görüşürüz. Merhaba hanımefendi. Kiralık ev için aradım. Bekarım ne oldu ki? Bekara vermiyorsun. Oo çok iddialı. Şimdi biraz da evden konuşalım mı artık? Ben Mustafa. Ne yaptın be araba? Götümün deliği parayı tek yiyeceğin değil. Kaçamam kurtulamam. Kıbrıs polisin. Bak oğlum ben senin babanım. Dürüst ol. Doğru söyle kızmayacağım. Arabayı sen mi çarptın? Evet baba. Arabada sevgilinle giderken. Yalnız giderken. Ne bileyim tuhaf geldi. Bir defa 5 dakikadır trip atmıyorsun aşkı Aşkım bir tanem. Şşş, Ahmet 112'yi arayın. Aha aha tamam bulduk burası. Amirim Allah aşkına hareket nasıl? Hareket nasıl bak? Bak biz yengenle 7 yıldır İstanbul'dayız. Cin gibi olacak. Tutar yoksa değil mi hayatım? Kız nerede lan? Kız ne lan? Adam gibi içeceğim. İçmesini bileceğim. Her masaya oturmayacağım. Gecenin sonu. Çocuğumu keserim lan. This is a What is that? Okay wait. Ah şu evde bir alabilseydik. Şu belimizi bir doğrultalım onu da alırız sanırım. Evet. Hayal ettiğimiz. gelmiş bana ne diyor? Bak bak. Gerçekte olan. Şş, şş, bak sesleniyor. bak. Şş, bırak bak abi, bak. Ya. Hey. Hoş geldiniz. Ayaklarınızı buraya çıkarın buyurun. Bizde geri vites yok. Abi inmeyin. Abi yanlış anladım. Vites çalıştı. 50 lira abi. Eyvallah sağ ol. Sana 40 lira olur. Tamam 30 ver al ya. Ha, olsun al 25 lira al. Çok zengin olacağız. Planın ne? Bir iş adamını kaldıracağız. Orçun Bey. Hadi geç kalacaksın. Abi çok sigara içsin. İçme bu kadar. Ben eskiden beri böyleyim. 17 yaşındaydı Gülcan. Bir yup annesine bakacaktı. Ölüm onu otobanda yakaladı. Ben sana kimseye söyleme halledeceğim dedim mi demedim. Sen ne yaptın? Ya sen ne yaptın onu söyle. Ya sen ne yaptın bana. Oğlum ne yapıyorsun? Terbiyesiz. Sinek çek yapacaktım baba. Arkadaşlar yapıyor canım. Bir grupla birlikte çalıyorum kanka. Nerede gireceğiz abi? Sen kimsin arkadaşım yürü git. Lan git. Ne, ne vuruyorsun piç? Evet beyler aidatları topluyoruz abicim. Abi nasıl spor salonu burası ya? Aramı istiyorum abi ben ya. Çeneyi yani. değil oğlum kolu çal. Belli ki suçlusun. 15 dakikadır tek kelime edemiyorsun. Niye? Alo, alo. Çünkü şarjım bitmiş. Abi çok acıktım. çıkalım bir şeyler yiyelim. Boş ver eve söyleyelim gelsin. İyi. Acıktık biz. Hey. Acık. Kafaların uyuşması çok önemli haklısın. Ya ben şu anda o işle hiç hissetmiyorum. Saktır aynı muhabbeti yapıyorsun. O parayı istiyorum. Tam 24 saatin var. Eğer o parayı getirmezsen. Böyle 9 kat top oluyor ya. Bundan getirsene Allah aşkına. Şu kalitede bundan bir tane daha yok. Net konuşuyorum abi. Ana burada da varmış lan. Kanka ne haber? İyi kanka. Ne yapıyorsunuz? Bizim çocuklarlayız ya. Abi selam söyle. Onların da selam var. Ne kardeşim. çabuk lan piç. Ajanlar. Acil bir program yükletir iti. Ne yükledik? Güzel mi? Tablo çizerek mi öldüreceğim bu adamla? Kapat. Ama ne koyayım yapacağınızı. Eroini çekmeceye koyarsam ikisinden de kurtulmuş olurum. <laughs> Çok pis boz bu Cem ya. Harbi Cem abi nerede? Şimdi bulurum ben onu. Bak. Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı. Bir de hep altına iş sürekli o değil misin sen? Ya onu hatırlama. Saat kaç? İki. Aferin. Odana geç. Ama baba. Odana geç. Oğlum bir prensibiniz olsun. Ali ya. <laughs> tuba. Olur gideriz. Yok be ne işim olacak. Kanka senin ameliyata gelemiyorum ben ya. Kız dili papu. Cemile abla o gelinden ne çek? Beyt bey ilk defa buradan açıklıyorum yıllarca ağzımızla denedik inanmıyorsunuz Hanım şu kamerayı götüme tutsana Konuşma tut götüm Aa Tuba Saçmalama biz arkadaşız ya, Alt tarafı bin lira ya Ahmet Lan göt zor durumdayım diyorum Getir şu yüz lirayı Öyle işte Hadi gel kafaları dağıtalım biraz bir. Ben dağıttım abi sen git Bir zamanlar götümde giymiyor donum bile yoktu evlat Şimdi Şimdi gene yok. O parayla pro aldım. Abi işler işte nasıl? İyi çok şükür kardeşim. Aylık 5 kazanıyor mu abi Oluyor bir şeyler. Buyur paran. 1-2-3 polis. Polis. Hadi aslanım senin sıran. Tek maçtan yattım amına koyayım. Tamam git aç kapıyı. Benim mekanımda bana mı artistlik yapıyorsun lan? Vazgeçtim taksiyi sen neve sür dedim. Benim eve mi dedim? ki benim eve bırakmıyorsun. Bir yerde kalmam lazım. Sattınız balık öldü. Hamilelikten önce iyi beslemek gerekiyor. Ben mi düzdüm balığı pezevenk? Nereden bileyim ne zaman hamile? Merhaba. Takip edeni Akif ederim. Bu takip eder. Akif benim asistanım. Ben ne takip edeceğim? Abi çok oldun başlayalı ya. Yo daha yeni başladı. Abla yarın annemi arabayla sen işe götürsene. Sen götür oğlum. Hep bana diyorsunuz. Hep bana söylüyorsun. Vay! Renç almışsın hayırlı olsun. Ben de mi? Ananı sikeyim Renault trafik var ya. Abicim şu masaj aleti. Tutuyorsun kafaya. Abi. Abi bir şey yok bir şey yok. Yüzüne su çalın Halı sahada faal yapan adam pardon Aa, diyor. Bir de ki cevap müthiş. He, kodun amına amına şimdi değilsin be pardon. Şimdi Uğur Bey o gönyeleri Pardon bir alabilir miyim? Pardon pardon pardon. Abi ne yapıyorsun ya kalem alınır mı ne yapıyorsun? Dairemiz burası abi. Böyle daire mi olur lan gerizekalı? Nereye abi bak buradan direkt bahçeye kayılıyor bak. Nereden iyi çıkarsa Of ya. Yok kanka denemekten bir şey çıkmıyor adamlar. Zamanlarda... Aynen aşkım. Benim babam da bugüne kadar bana bir tokat bile atmadı. Mahkemeni siktiririm. Ne dopu Ne zamera kayayım? Ya zamera kay adamı namına Japonya'da kurs veriyorum Hülya Hanım Japonlara mı? Yok, Güney Afrika'dan gemiyle adam getiriyoruz, onları öğretip geri götürüyoruz. Erken saatte. Alo Ömer? Yok yanlış. Haydi Geç saat. Ömer lan rak kafalı. Senin bu saatinde Ayrılmamız lazım. Tamam sen soldan gidiyorsun ben de buradan önlerine çıkıyorum hadi. Neden anlamıyorsun Cem? Kararım kesin Karımdan boşan tam bir ruh hastası. Bu arada sabahtan beri benimlesin ya. Tatil mi bugün? Ne bağırıyoruz lan? Dur mu görmedin? Benim arabadan dünyada 3 tane. Bunu ne zaman ürettiler ya? 4'müş abi 4. 5 oldu amına. Ya alacaksan al sen de be. Kanka ne haber? Kulyadayım ya. Taksim'e mi? Çıkmayacağım çok yorgunum ya. Ya Tuğba. mısın? Ben de oralardayım. Olur gelir. Özüme sözüme döndüm. Anasını. Oh. Gördü can çıkmamış. Adam oraya sıçmamış ki nazmi. Evladı gibi böyle yatırmış ya. Yolda görsem manevra yaparsın çartmamam. Ya bak. Sürprizlerle doluymuş. Sanki rahmetli anneannem çıkacak için. Program yükledin emin misin? Vuramıyorum adamlara. Demo yükledin. Adamlar tam sürüm dövecek şimdi beni. Morfise versene bir sen. Tek fiyat. 5000 TL. Abiciğim. 100 liraya da vayn çeken bulursun. Memeliler çekiyor. 55 liraya çeken. yüzün gülme. Yine bana gelecek. Hani bayram trafiğine kalmayayım diye son günü beklemezsin ya yola çıkmak için. Hani 650 bin kişi seninle aynı şeyi düşün. Aman ben küçükken fırça tarağını alırmışım. Aynanın karşısında o kafanı top gibi sektiririm senin aynada ha. Ahmet'i bağlar mısın? İstiyorum. Lan göt! Yok mu? Ha izinde diyorsunuz. Sarı bana güzel bir köfte atar mısın ya? Sağ olayım. Şirketimize yapmış olduğunuz başvuruyu değerlendirdik. Bunları kestim ben. Tuvalete koydu. aç kişi götünü sildi? Ziyan olmadı ya. Doktor demiş ki. Bir dakika daha demiş. Geç kalsaydınız ölürdü demiş. Lan birinizde iki dakikayla kurtulun. İçimde bir sıkıntı var lan. Senin ben sezgilerini sikiyim Ahmet. Senin ben. 2001 keyfi. Malbora, Malbora. 2001 başka. Lan diye bir şey var da. O... Benim dedem köyün ağzı. Hadi ya seninki de mi? Fikret'inki de öyleymiş. Tarlaları kim sürüyordu amına Kolon Oğlum birinizin dedesi. Konum iyi. Tuvalet yok. Kombi de yok. Hocam daire derken bu yuvarlak geometrik olanı demiyorsun değil mi? Ya i̇çine girebiliyoruz. Dünümü bugünümü ananı avradını Bak yine de kızılıyorum canımsa. Kurşun bir satın daha şu naz melektiri getir bunun amına koyacağım bak ben ona bir santimin ne olduğunu göstereceğim. Vay o kız işi tamam ha kanka. Lan çok fitsin ya. Şerefsiz amına kodumun orospu çocuğu. Lan seviyordum lan onu. Lan hırsız. Hiii böyle osurmak mı olur al sikiyim telefonunu ya. Bu mu? Aha zabıta. Filmi ver oğlum filmi ver. Ulan filmi bizle çekecekler Manyak. Abicim tamam. Ya, çektim belli keyfini. Ya yüzün gülmüyor diyorsun. 50 bu kadar keyif veriyor ben ne yapayım? Abi nasıl tatlı hemşire. Diki neden korkuyorum Dimi lan sen maket bıçağını al götüme resim çiz ben. Kıkımı çıkarır. Acun bu turu geçersek gergedan hayalarına yakalayıp istikrar marşı söyleteceğiz. Çalışacağız söz. Bak yanlış hareketler yapıyorsun. Beni iyi tanıyorsun. Ayağını denk al bak. Bir vurarsam. gören. Doktor beyaz noktalar görüyorum. Vayda mı? Evet o köşede görüyorum. E yardırıyorsun piç. Bir de gelmiş ne? Hamdi yeni porno geldi mi? Bir film geldi abi. Otur ailenle izle ya. Memur gibi pırıl pırıl tertip. Başkasının çocuğunu alkışlarken. Kendi çocuğumuzu alkışlarken. Oğlum girme burnu. Oğlum az uzaktan konuşsana. Gel gel anlat kanka, kanka anlat. Kanka niye Kanka çay söylüyorum içer misin? Kanka çay bana dokunuyor. Bir şey yapar mı lan bu? Geciktirici elime döküldü mü sonra? Abi para elimde getiremiyorum kirayı. Bundan ya. geciktirdik. Ha evden çıkın diyorsun. Aklınız seni beni burada öldürün oğlum dedi. Buna koyayım adamlara bir mantıklı geldi. Bir dövüyorlar. Abi dedim hayat böyle de güzelmiş durun. Sist, ne tatlı şeysin <laughs> sen. Yürüm seni. Çok şeyim. güzel çok güzel. <gülüyor> <gülüyor> bir bakış atlan dedim acaba adamın oturma odasına arabayla mı girdi? Yolu kapatmış malzeme yüklüyor pil. Korna çalıyor. Hayırdır? Kaldır ipotek'i de ver Aa doğru ya. Tamam ben de alınacağım. Sen de bunu al. Onu diyecekmiş tam. Şuraya bağlıyoruz. Şu Oğlum bir dursana sokma kafanı. Oğlum sokma kafanı. al yap al al yap. Ya çok tatlısın. Ne bileyim alışkın değilim ben böyle hediyelere. Nasıl alışayım ki? <laughs> bu ne biçim hediye amına? Bak nasıl arttıracağım takipçi sayımı? Bir abi. yorum yaz ya, İzle. Ona <laughs> <Vallahi> ne siki? <laughs> Artmadı. Niye kimse etmiyor beni tak? Daha... Alıştık abi ne yapacağım? <laughs> Nefesi olduğu gibi duruyor hiç dokunma. Ha bu arada. <laughs> Sen reçeyi sayende gömdüm. Teşekkür. Bak evlat bu şey hayatında sakın unutma tamam mı? Dinliyorum. Mesela ben unuttum şimdi bak sana söyleyemiyorum. Sen... Aramayacaksın lan o kızı bir daha. Neredesin lan sen yerini söyle bana. Fulyadasın. Güzel yer lan orası. Ne kadar kira veriyorsun? Ölümü gör bir fırçak be. Ya. Ulan seviyor kardeşini be. Yok oğlum ölüden korkuyorum ben. Lan dur oturma şişe bak. Koş hastaneye koş çabuk koş. adam aldı yürüdü be. Beni konuşturabileceğini mi sanıyorsun? E konuşuyorsun ya. Konuşuyorum da onu konuşmuyorum ki. O dediğin ne? Murat'ın öldürdüğü adamı değil mi? Bitti bu. Alo Remzi. Şatın sıvası bitti mi canım? Çatıyı sıvadın. Bacayı sıvadın. Bana bak dereyi görmeden sıvamasaydık. Daire tupleks. Yo iki tüp yan yana değil abi. Tupleks tupleks. Konyalıyım ben dilim ona dönüyor. He iki kat.